Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün size değişik bir tekstil lastiği başlamayı anlatmaya çalışacağım inşallah. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz memnun olurum. Şimdi şöyle iki tane ipe ihtiyacımız var. Bu bizim örgüye başlayacağımız ip. Bu da yardımcı ipimiz. Bu yardımcı ipimize şimdi ben 10 ilmek atarak başlayacağım. Siz kaç ilmek örgünüzü başlayacaksanız ona göre hesaplayın. Sayımız çok önemli değil. Şimdi şöyle başlayalım. Bu ipimi, bunu buraya düğümleyebilirsiniz de ben düğümlemeyeceğim. Şöyle sıkıştıracağım elimle. Şimdi ilkine düz örüyorum. Bir tane doluyorum, düz örüyorum. Doluyorum, düz örüyorum. Doluyorum, düz örüyorum. Dola, ör. Dola, ör. Dola, ör. Dola, ör. Dola. 10 ilmek başladıysak 10 ilmek 20 ilmeği iki katına çıkıyor. Ona göre hesaplayıp başlamamız lazım örgümüze. 30 ilmekse 60'a çıkıyor yani ona göre. Bu şekilde. Şimdi düz ördüklerimizi ters örüyoruz. Artırdıklarımızı düz örüyoruz. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Bir sıra daha öreyim. Model başlama tam ortaya çıksın. Tekrar biz örgümüzü bu şekilde ters düz olarak devam ediyoruz.
Şimdi biz lastiğimize devam edeceğiz bu şekilde. Şunu söküp çıkaracağım. Bundan işimiz bitti. Bu şekilde bunu çekip çıkarıyoruz. Bir sıra daha öreyim isterseniz. Nasıl olacağını biraz daha netleşsin kafamızda. Bir ters bir düz lastiğimizi örüyoruz. Ben örgülerimde kullanıyorum. Özellikle bebek giysilerinde, yaka başlangıçlarında kullandığım birkaç örgüm var bu şekilde başladığım. Bu şekilde bir başlangıç oluyor. Bura düz yüzü oluyor. Şöyle göstereyim. Burası düz yüzü oluyor. Faydalı olabildiysem memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Kolay gelsin.